Merhaba arkadaşlar. Bugün birçok perk'ü göreceğiz, birçok perk'ü tanıyacağız. Oğuz arkadaşımla size öncelikle kategori 1'deki bütün perk'leri anlatacağız. Değil mi Oğuzcum?
Evet, ben cahil Oğuz. Soruları ben soracağım.
Bu arada tabii Oğuz da not alacak, önemli yerlerin altını çizecek.
Burak'la açıklayacak.
Evet, ilk perk'ümüz olan kategori 1'deki Double Time'la başlıyoruz. Double Time aslında iki tane adam var.
İki tane adam var. Ne o şimdi? Double time.
Ne demek istiyor burada? Aslında yeterince açıklayıcı bir şey ama tactical sprintinizi süresini iki katına çıkarıyor.
Ben anlamıyorum.
Bu tactical sprint nedir biliyor musun Oğuzcum?
Hızlı koşma mı?
O tüfeği kaldırıp böyle ha aynen.
Çift basınca. Heh, tamam.
İki kere L3'e bastığınız zaman yaptığınız sprint. Atıyorum 4 saniye ise 8 saniye. Vaziyetteki hareket hızını da %30 arttırıyormuş. Yani öyle aslında aynen öyle.
Ha. Hızlı hareket yani. Double time dedi.
Bu biraz daha saldırgan, run and gun dediğimiz hani koştur ve sağa sola sık tarzı oynayan.
Bize gelmez, geç, yaramaz.
Evet, aynen. Biz kampçı olduğumuz için bu bize yaramıyor. Ama dediğim gibi oyun tarzı saldırgan olan arkadaşlar bunu tercih edebilir. Gelelim e.o.d.
Evet.
e.o.d ne diyor?
Açılımı nedir?
Açılımını bilsem ne güzel. Bilmem ne bilmem ne damage muhtemelen. <laughs> Ama evet.
Edirne, Ordu, Diyarbakır.
<laughs>
Bu bölgeden olanlar seçebilir. Doğum yeri <laughs> küçük buradayız.
Evet.
Buradan başvuruyorsun şubeye.
Aferin. Güzel. Bak dinliyor. Dersi dinliyorsun. Aferin sana.
Tabii.
Bu ne diyor? Kill streak olmayan patlayıcılardan ve ateşten daha az damage al.
Yani el bombasından daha mı az demiş alacak?
Nedir bunlar? Aynen. El bombası, mayın, işte şey, ne o? Yap.
Kampçılara yarar aslında.
Kampçılara yarayabilir. Evet ama hani niye bunu tercih etmediğimizi söyleyeceğim birazdan kampçılar olarak. Ve fire dediği de işte Molotov kokteyli falan atıyorlar ya.
Anladım.
Ondan daha az damage alıyorsun. Bu da yine aslında koşturup gidip işte sağa sola saldıran arkadaşlara daha uygun gibi görünüyor. Scavenger toplayıcı toplumdan gelen bir şey. Oyun içinde ölen askerlerin düşürdüğü mermileri topluyorsun.
Ha. Çok sıkanlar için bu ideal.
Aslında bu fena fena bir şey değil. Hani bu biz şey atıyoruz ya yere, mermi kutusu.
Hı.
Onu almak istemiyorsan Scavenger'ı alıp onu çıkarabilirsin mesela. Onun yerine başka bir şey alabilirsin. Çünkü burada her ölü adamın üzerinden geçtiğin zaman mermisini alıyor olacaksın.
Anladım. Yani ölücü.
Dolayısıyla aynen leşçi.
Ölücü, ölücü.
Leşçi dediğimiz aynen zaten bravo kardeşim.
Ha. Zaten akbaba koymuşlar.
Çok doğru söylüyorsun. Akbabasın sen. İşte leşçi. Sırtlan da olabilir. Bilmiyorum artık.
Anladım. Götlek.
Ölü adamlardan yani düşman olsun kendi adamın olsun fark etmez. Mermilerini topluyorsun. Bu da mermileri bitene kadar hayatta kalabilen <laughs> arkadaşlar için uygun bir.
Evet. Geç geç, yok öyle. Yok.
Yani bize evet biz zaten ne kullanıyoruz genelde? Bir sonrakine geçersek göreceğiz. Cold blooded. Cold blooded soğukkanlı hayvan demek. Zaten görüyorsunuz yılan var orada.
Yılan.
Bu ne diyor bize? AI tarafından hedeflenen sistemler tarafından siz şey yapamıyorsunuz, görülemiyorsunuz ve termal optiklerden kurtarıyorsunuz kendinizi.
Tamam, görünürlüğü ortadan kaldırıyor yani.
Aynen. Yani bu ne bu? AI Targeting Systems ne? Mesela kill streak'lerde ne var? İşte Sentry Gun var.
Chopper Gunner geldi efendim, yok.
Chopper Gunner var. Aynen.
Bombalanıyorsun.
VTOL geldi. Uçak Allah Allah falan öyle. Ondan çok kaçmanıza gerek yok.
Şöyle bir örnekleme olur mu yani?
Buyurun.
Hani hep beni vuruyorlar amına koyayım. Hep beni nereden buluyorlar?
Aynen. Evet.
Yapanlar aslında bunu yapmayanlar. Yani ben mesela ben kullanmıyorum bunu.
Doğru. Doğru. Evet. Hatta Oğuz arkadaşımız genelde şunu da yapıyor.
Bombayı yiyorum hocam.
Mesela cruise ya da uçak geldiği zaman hemen sizin yanınıza gelir. Cold blooded yoksa. <laughs> Sizin de ölmenizi sağlar. <laughs>
Ha, o da oluyor değil mi? Beni vurdu mu tabii yanımdakiler de gidiyor.
Tabii. Tabii.
Doğru.
Burada bak termal optiklerden de yırtıyorsun bu arada. Bazı sniper arkadaşlar termal optik kullanırlar.
Hı.
O termal optikte de görünmezsiniz cold blooded olduğunuz için.
Siyah beyaz kameralar. Tamam.
Soğukkanlı olduğunuz için, ısı yaymadığınız için zira. Bir de bak does not trigger high alert warning diyor.
Ben
High alert de diğer kategorilerde yer alan bir perk olup ona daha sonra anlatacağız. Orada da görünmüyormuşsunuz bu arada.
anladım. Ben mesela kill chain kullanıyorum. Şimdikini kullanıyorum.
Evet, şimdi sırada da zaten Kill Chain perk'ümüz var.
Çift balta.
Kill Chain'de zincirleme öldürüş olarak <laughs> çevirebiliriz.
<laughs> Zincire vurmak.
<laughs> Yani evet, o faydalı bir şey.
Bu ciddi güzel bir şey ama.
Kampçılar için de faydalı bir şey. Kampçılar için aslında Cold Blooded daha faydalıdır ama hani Kill Chain'de tercih edilebilir. Çağırdığınız öldürücü streakler var ya, mesela işte Sentry Gun bunlardan biri, işte füze, ne o, Cruise Missile, işte Cluster.
Mesela cruise misal ben atıyorum.
Evet.
Normalde kill chain seçildiyse kill stream'e eklemiyor öldürse bile. Bunu seçmişsem orada her vurduğu adamı bombayla bomba atmış olsam bile yapsam bile buraya sayıyor. Yani bir sonraki adım için devam ediyor. Doğru mu?
Evet ama sadece şeyler için, kill streakler için.
Yükseltiyor.
Yani el bombaların, mine'ların onlar zaten sayıyor.
Tamam. Evet.
Ama bir ölmeden bir kill streaklerinin tamamını aldın.
Tabii.
Ondan sonra devam etmiyor. Ölmen lazım.
Tabii.
Başa dönüp de.
Maksimumda bitiyor.
Evet. Bu da kill chain. Bu faydalı bir şeydir. Tavsiye edebilirim.
Ben çok sevdim bunu.
Evet. Oğuz arkadaşım bunu kullanır. Bir de cold blooded. Bunu zaten aslında Oğuz arkadaşım kill chain'e geçmeden önce her zaman cold blooded kullanırdı. Faydalı mıdır?
Evet.
Çok faydalıdır.
Çok faydalı. Ama bu tabii
Kill chain faydalı mıdır? O da faydalıdır.
evet.
Ama hani ben Cold Blooded'ı tercih ediyorum. Çünkü ben daha çabuk kill streak alabildiğim için tabii.
Ben bu
Evet.
tabii.
<laughs>
<laughs> Ben bu sonuncuyu çok görüyorum. Herkes birbirine iğne vuruyor.
O iğne bu iğne değil ama canım benim.
Quick.
O iğne başka bir şey.
Değil mi bu? Ne bu?
O iğne şeylerde. Daha sonraki konularımızdan olan field şeyler var ya.
Bu ne?
El bombası bilmem ne, mayın alıyoruz ya.
Hı.
Lethal ya da şey.
Bu ne peki? Bu ne?
Onların içinde. Quick fix, bir rakibi öldürdüğün zaman health'ini daha hızlı şey yapıyorsun.
regain ediyorsun. Hani gözün kararıyor, bekliyorsun ya 1-2 saniye.
Anladım. Anladım.
Böyle ıh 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 falan diye.
Tansiyonun daha yüksek yani.
Onda aynen.
<laughs>
O 3 saniye sürüyorsa toparlanman, bunda 1,5 saniye sürüyor.
Bunu geç.
Ya bu da daha çok hani hedef merkezli oyunlar için, işte Domination, Capture the Flag işte tarzı oyunlarda işe yarayan bir şey. Hani bir bayrak aldığınız zaman o zaman da hızlıca iyileşmenizi sağlıyormuş. Evet, çok kullanır mıyız? Hayır. Ama çok situational bir perk bu. Daha çok hani hedef bazlı oyun oynayan arkadaşlar tercih edebilir mi? Edebilir ama bu sınıftaki bana sorarsanız en iyi perk Cold Blooded, 2 Kill Chain, 3 Scavenger'dır arkadaşlar.
Evet.
Evet, birçok perk'ü gördük, birçok perk'ü tanıdık. Soru var mı Oğuz kardeşim?
Yok, ben kill chain'i beğendim. Seçtim.
Seçtin, Kill Chain'le oynuyorsun. Evet, bir sonraki videomuzda ne yapacağız? Kategori 2'ye bakacağız. O zaman
Evet. Evet.
hepinize iyi avlar diliyorum.
O zaman oynayalım.
Öpüyorum gözlerinizden. Biz oyuna geçiyoruz. Hadi bay bay.
Hadi bakalım.